Cointral 25 Kasım günlük kripto para bültenini sunar. Bitcoin tüm zamanların en yüksek seviyesine çok yaklaşarak 19.400 dolar seviyesine kadar yükseldi. Trend çizgisinin üzerine çıkmasıyla birlikte yükseliş trendinin devamı için pozitif bir sinyal verse de bu sürecin uzun sürmediğini görüyoruz. Bitcoin'in tekrar trend çizgisinin altına inmesi, satış baskısının artarak düşüş ihtimallerinin canlanmasına zemin hazırlıyor. Ancak Bitcoin'in trend çizgisi etrafındaki kararsız hareketleri yeni bir toparlanmanın da ihtimaller dahilinde olmasını sağlıyor. Bunun dışında son yükselişin hacmine bakıldığında yüksek bir talep ve ilginin olduğunu görüyoruz. Bu talep seviyeyle Bitcoin'in düşüş gerçekleştirmesi durumunda 18.250 dolar desteğinden toparlanma ihtimali yüksektir. Piyasanın bu düşüşü alım fırsatı olarak görmesi beklenebilir. Olası bir düşüşün 18.250 dolar altına inmesi halinde ise düşüş trendinin başlaması olasıdır. Sonuç olarak Bitcoin'deki pozitif görünümün genel çerçevede sürmeye devam ettiği ancak trend çizgisinin altında kalmasıyla fiyatın kısa süreli bir düşüş ihtimalinin de söz konusu olduğu söylenebilir. Bitcoin'in doğrudan trend çizgisinin tekrar üzerine çıkması veya bir düşüş sonrasında 18.250 dolar desteğinin üzerinde tutulmasının yeni yükselişleri beraberinde getirmesi beklenir. Yasal uyarı notu. Burada yer alan yatırım, bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Yatırım danışmanlığı hizmeti aracı kurumlar, portföy yönetim şirketleri, mevduat kabul etmeyen bankalarla müşteri arasında imzalanacak yatırım danışmanlığı sözleşmesi çerçevesinde sunulmaktadır. Burada yer alan yorum ve tavsiyeler, yorum ve tavsiyede bulunanların kişisel görüşlerine dayanmaktadır. Bu görüşler mali durumunuzla, risk ve getiri tercihlerinize uygun olmayabilir. Bu nedenle sadece burada yer alan bilgilere dayanılarak yatırım kararı verilmesi beklentilerinize uygun sonuçlar doğurmayabilir. Ethereum fiyatının Bitcoin'in nispeten sert hareketlerinden etkilendiği görülüyor. Bitcoin'in oluşturduğu belirsizlik sebebiyle artan satış baskısının aynı zamanda fiyatın 635 dolar direncine yaklaşmasıyla da tetiklediği söylenebilir. Bitcoin'in düşüşünü sürdürmesi durumunda Ethereum'un 567 dolar desteğine gelmesi beklenir. Buna rağmen hacim mumlarına bakıldığında Ethereum üzerindeki satış baskısının ortalamanın üzerinde bir seviye olmadığı görülüyor. Dolayısıyla fiyat üzerinde ciddi bir negatif etkinin olmadığı ve toparlanma ihtimalinin yüksek olduğu söylenebilir. Özellikle 635 dolar direncinin önemi düşünüldüğünde mevcut satış baskısının da normal karşılanması gerekir. Ethereum'un 635 dolar üzerindeki ana hedefi 702 dolar direncidir. Dolayısıyla yaklaşık %30'luk bir yükseliş potansiyeli söz konusudur. Fiyatın daha önceki hareketlerine bakıldığında bu bölgedeki 668 dolar direncini her zaman sert ve agresif şekilde geçtiği görülüyor. Bu sebeple 635 dolar direnci Ethereum için kritik önemdedir. Fiyatın 567 dolar üzerinde kalarak toparlanması bu direncin test edilmesini sağlayacaktır. Aksi durumda ise kısa süreli bir düşüş trendi beklenebilir.
Ripple'ın genel olarak yükselişini koruduğu görülüyor. Fiyat üzerindeki hareketlere baktığımızda bir tür dengelenme süreci içerisinde olduğu söylenebilir. Bu durumun kar almak isteyen kullanıcılardan kaynaklanması muhtemeldir. Aynı zamanda Bitcoin'in de yarattığı olumsuz hava, Ripple üzerindeki talebin agresifliğinin azalmasına sebep oldu. Ancak kısa süreli negatif havanın henüz ciddi bir düşüş trendi yaratması beklenmiyor. Dolayısıyla Ripple'ın da 0.640 dolar desteğinin üzerinde kalmayı başarması, fiyatın toparlanması için uygun zemin hazırlayacaktır. Bu sebeple 0.640 dolar üzerinde kaldığı sürece fiyatın yükseliş için agresifliğini tekrar göstermesi beklenebilir. Bitcoin'in düşüş gerçekleştirmesi durumunda ise grafikte mavi renkle gösterilen 0.548 dolar desteği Ripple için ana hedef olarak izlenmelidir. Litecoin'de alış ve satış baskısının dengelenme süreci sürüyor. Fiyatın son zamanlardaki mumlarına bakıldığında hem yukarı yönlü hem de aşağı yönlü çubuklarla kapandığı görülüyor. Bu durum fiyatın kararsızlığını ve dolayısıyla hem satış baskısının hem de alış baskısının net bir şekilde üstünlük sağlayamadığını işaret ediyor. Buna rağmen Litecoin'in 84 dolar üzerinde kalması elde edilen kazanımların korunmasını ve yeni yükselişler için uygun altyapının oluşmasını sağlıyor. Bu nedenle Bitcoin'den ciddi bir düşüş gelmediği sürece Litecoin'in piyasadaki kısa süreli düşüşleri ve belirsizlikleri 84 dolar üzerinde kalarak karşılaması beklenebilir. Sonuç olarak pozitif bir görünüm sergileyen Litecoin, toparlanması halinde yükseliş için geniş bir boşluğa sahiptir. Fiyatın 84 dolar altındaysa kısa süreli bir düşüş trendiyle 76 dolar ve 70 dolar desteklerini test etmesi mümkündür. Günün önemli gelişmeleri. Ethereum 2.0'ın ilk aşaması için gerekli stake oranına ulaşıldı. İlk aşamanın 1 Aralık'ta başlaması planlanıyor. Wall Street Journal gazetesi Bitcoin'in yükselişini manşetine taşıdı. Binance, ABD'li kullanıcıların borsadaki hesaplarını 14 gün içinde kapatmalarını talep etti. Borsa, daha önce ABD vatandaşlarının üyeliklerini sonlandırması için 90 günlük bir süre vermişti. Yasal uyarı notu. Burada yer alan yatırım, bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Yatırım danışmanlığı hizmeti aracı kurumlar, portföy yönetim şirketleri, mevduat kabul etmeyen bankalarla müşteri arasında imzalanacak yatırım danışmanlığı sözleşmesi çerçevesinde sunulmaktadır. Burada yer alan yorum ve tavsiyeler, yorum ve tavsiyede bulunanların kişisel görüşlerine dayanmaktadır. Bu görüşler mali durumunuzla risk ve getiri tercihlerinize uygun olmayabilir. Bu nedenle sadece burada yer alan bilgilere dayanılarak yatırım kararı verilmesi beklentilerinize uygun sonuçlar doğurmayabilir. Cointral 25 Kasım günlük kripto para bültenini sundu.